Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün e, e, lazer ile e, Tower Defense oyunu oynayacağız. Bu oyun gayet kolay. Ben bu oyunun taktiğini çözdüm bayağı. Yani
Arkadaşlar yanımda ben de varım.
aynen. Kadir'le video çekiyoruz. Çok iyi, çok güzel bir oyun bu. Şimdi bunu geliştireyim bir daha. Ee, böyle lazerler kuruyoruz. Mesela şu hızlı atak lazeri, şu sektiriyor, ee, şu mesafesini arttırıyor, ee, şu donduruyor, şu zehirliyor, şu. Bu ne yapıyordu unuttum. Bu stunlıyor. Bunu da unuttum. Neyse. Bir tane daha kule kuralım. Kulalım. Ku- kuralım. Heh.
Heh, sonunda.
Ölene kadar devam bu arada. Ben bu oyunu bayağı iyi oynuyorum. Ölmem bir tık zor ama göreceğiz.
Oğlum bu tek kişiyle oynanıyor.
Evet.
Beni niye çağırdın o zaman?
E neden? Yeni bir oyun buldum dedim. İki kişilik bir oyun buldum demedim.
Ben senin.
Senle video çekmek için çağırdım.
Abi ünlü olacağım yakında bunun sayesinde ya.
Sana da abone olsun. Arkadaşlar bu patatesi de abone olun.
Arkadaşlar.
İki x yap.
Muhammed hemen bir şey diyeceğim.
Ne?
Sen niye şey yapmıyorsun?
Ne yapın?
Ya şuralara koyuyorlardır ya.
Ne?
Onlardan niye koymuyor? Benim...
Dur daha para hızlı kasılıyor da. Oo deli. Uy. Vur.
Hayır oğlum onu demiyorum. Şuralara. Panik. Ya oğlum unuttum işte.
Tamam koyalım. Lazer mi koymuyorum?
Koy. Ben senin bu oyunla alakalı değil ulan.
Ne?
Neyle olabilir sence? Videoyla. Video.
Ha evet.
Hani buralara şöyle kare bir şey koyuyorlar ya. Onlardan niye koymuyor?
Ne koyuyorlar oğlum?
Hani Eksi Alperen koyuyor böyle. Ha böyle yapıyor. O ekran.
Görüntü mü?
He.
Onu ben niye koyayım? Kendi yüzümü göstermeyeceğim. Abonem yükselince göstereceğim.
Ha.
Yoksa gösterirdim.
Harbiden. E Lazali abone ama Lazali koyuyor, abone olduklarında da abone çok az geldiğinde de koyuyor.
Oğlum o şey.
Ama çok abone geliyor ona. Adama üç milyon abone geldi.
O yıllardır var ama.
E sen de iki gündür varsın. <laughs> Desem yalan olur.
İki gün mü? Ben daha fazladır varım ve şu an öldük.
E, e, e.
Ölmedik. Nasıl oldu lan o? Benim beyin yandı şu an, bir şey değil mi?
Ya öldünüz.
Lan ölmedik. Efendim? Evet. Ölüyoruz lan. Dur oğlum, benim yavaşlatmam mı koysam? Şundan koy bir tane.
Kesin babam geldi var ya.
Geliştir. Olmaz. Hayır ya. Altı canım kaldı. Oğlum bu kadar zor değildi bu. He, ben niye zorladığımı anladım. Oğlum oyunun hızını arttırmıştım. Hı? Şöyle ya. Yine kaybediyoruz ama olsun. Bir canım kaldı.
Tek attım resmen.
Ne? Kaybediyorum.
Again, come on baby.
Aa! Neyse, e, yirmi yedinci rounda gelmişiz. Round. Şimdi start yaptım yanlış.
Kanka hiç ki hiç gelesim yoktu. Video çekmek için geldim yine buraya.
Tım. Bakın burada başarımlar var. Um, shop'tan bir şey geliştiremiyorum. Hadi.
Geliş, geliştirme zaten.
Şu haritada bir maç daha yapalım.
Ya lütfen ben oynayayım bari ya.
Tamam oynatırım, dur.
İzlemesi hiç eğlenceli değil.
Dur lan, ben yeni başladım.
Muhammed Emin'in videosunu izlerken. Çok güzel, çok güzel.
Is this tantay mıydı fıtı kay kay fıtı kay mıtı kay kay kay
<laughs>
mıtı kay kay kay. Brawl Stars çekek mi Kadir?
Olur.
Arkadaşlar bugün um, bir video yayınlayacağım şimdi birazdan. Sonra bir video daha yayınlarım.
Sonra iki video daha, sonra beş, sonra on, sonra yirmi milyon, sonra iki yüz, sonra, sonra beş yüz.
<laughs> Yok yok. Hayır. Ha?
<laughs>
Geliştir. Sana bağırıyorlar Kadir. Kadir. Kadir, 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 Kadir diyorlar sana. Ne diyorlar acaba? Yüz elli para.
Dur dört. Son beş tane ama olmayabilir.
Kay kay my this fuck guy. Futukuda mountain tontay. Arkadaşlar e... hadi ölelim ya. Arkadaşlar öleceğim.
Hızlı arttır o zaman.
Öldüm.
One, two, three.
Yok lan daha ölmedim dur. Ha şimdi öldüm. <laughs>
Anne.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz sonuna geldi.
Ya ben de oynayayım.
Buradaki videolarda görüşmek, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.